Sevgili Öykü, Türkçe kökenli olan isminiz hikaye ve masal anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Adınız sizi çok idealist, duyarlı ve ilham verici kılıyor. Bu nitelikleriniz müzik, sanat veya diğer yaratıcı ifadelerle doğru bir şekilde yönlendirilmezse kıskançlık duyguları oluşturabilir ve size yakın olanları sahiplenebilirsiniz. Duygularınız o kadar güçlüdür ki hayatınızı belirli bireyler etrafında inşa etmek ve yaşamın daha derin gerçeklerini aramak yerine kişisel sevgiye sarılmaya meyillisiniz. Bundan dolayı sevdiğiniz şeyleri ve ideallerinizi yok edebilirsiniz. Cömert, dost canlısı ve sempatik doğanız nedeniyle insanları kendinize çekiyorsunuz. Hayatınızda sistem ve düzenden yoksunsunuz. Biri sizi yardım için çağırdığında çoğu zaman kendi görevlerinizi bırakırsınız. İlham aldığınızda ve mutlu olduğunuzda hayat çok harika görünür. Bazen sanki herkesin size karşı olduğunu düşünüp depresif ve mutsuz olabilirsiniz. İsminiz sinir krizleri veya sinir sistemiyle ilgili rahatsızlıklar yaratabilir. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.